Frekansımı arttırmak istiyorum. Vibrasyonumu nasıl yükseltebilirim? Hiçbir yere ayrılmayın. Veya ayrılın kardeşim, ben ne yapayım yani? Merhaba arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Ben Nail Avunduk ve bugün frekansımızı nasıl yükseltebileceğimiz konusunda bir video hazırladım sizlere. Bu çok gelen bir soru. Frekans ve vibrasyon nedir ki zaten? Hiçbir yere ayrılmayın. Arkadaşlar, yeni dünya konularına yeniyseniz eğer, bu konuları araştırmaya başladıkça öğrendiğiniz veya bildiğiniz birçok, hatta neredeyse bütün bilgilerin aslında birer yalandan ibaret olduğunun farkına varacaksınızdır mutlaka. Analitik sezileri güçlü olan birinden duyun ki ben de yaşadım bunların hepsini ve araştırmayı seven bir insan olaraktan bütün bu konuların içerisine atıldım diyebilirim uzun seneler önce. Ve sizinle bu tarz bilgileri paylaşmayı çok seviyorum. Bu benim görevlerimden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gider. Hem spiritüel, hem siyasi, hem de genel kültür konularında birçok bize anlatılan, söylenilen, dikte edilen yalanların gerçekte ne gibi şeyler olduğunu veya altında bu önümüze çekilen, gözlerimizin önüne çekilen perdenin ardında neler olduğunu tartışıyoruz. 3 mecrada tartışıyoruz. YouTube, Telegram ve Instagram. Üçünden de farklı kategoride bilgiler paylaşıyoruz. Aynı şeyleri paylaşmıyorum yani orada postladığımın aynısını oraya koymuyorum. O yüzden ilginizi çekerse linkleri aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hepinizi beklerim. Evet arkadaşlar, vibrasyonumuzu veya frekansımızı nasıl yükseltebiliriz videosuna hoş geldiniz. Yani bu konuyu anlamak için daha çok zaten vibrasyon veya frekansın ne olduğunu anlamak gerekiyor. Bu konu her zaman her yerde konuşuluyor, tartışılıyor. Nedir kardeşim frekans? Frekansını yükseltmek ne demek? Öncelikle bunu anlamak için tabii tam olarak ne olduğumuzu iyi anlamamız lazım. Değil mi? Yani bize merkezileştirilmiş otoritenin dikte ettiği olaylara göre biz hepimiz maddeden oluşan varlıklarız. Ama madde nedir? Yani madde biz buraya dokununca somut bir şey varmış gibi zannediyoruz aslında ama her zaman dediğimiz gibi aslında madde veya atomlar ışığın sıkışmış halidir. Çok spesifik vibrasyonlar içerisinde sıkışmış halidir. Hatta İngilizce'de buna standing waves deniyor. Standing waves. Böyle denize çok yukarıdan kuş bakışı baktığınızda spesifik dalgaların sanki hiç hareket etmiyormuş gibi gözükme hali de aslında bir şekilde stand wave. Farklı dalgaların birbirleriyle olan kesişme veya çakışma durumunda ortaya çıkan, sanki hareket etmiyormuş gibi gözüken Dalgaların gözükme şekli aslında standing wave. Yani en nihayetinde biz hepimiz en bazına inildiğimizde frekans varlıklarıyız. Frekans varlığı olmak ne demek? Bütün bir enerji yayıyoruz. Çok spesifik dalgalarda enerjiler yayıyoruz. Işık zaten bir vibrasyon, bir frekans. Bizim gözlerimizin görebildiği çok spesifik bir, hatta çok çok dar bir frekans aralığı var. Ses de öyle. Ses de aslında aynı bu frekansın farklı bir hali. Bunların hepsi vakum diye zannettiğimiz aslında hiçbir şekilde boş olmayan bir enerji okyanusunun içerisindeki vibrasyonlar. Frekans dediğimiz zaten vibrasyonun matematikleştirilmiş halidir yani. Yani düşüncelerimiz de bir frekans, hislerimiz de bir frekans, duygularımız da bir frekans ve daha bunların yanı sıra birçok farklı düzlemde biz çok boyutsal bir katman katman iç içe geçmiş bir varlık olduğumuz için bunların hepsinin içerisinden çıkan bir sürü frekans var ve bunların bir denkleme girdiğini düşünün. Bütün inançlarınız, duygularınız, hisleriniz, alışkanlıklarınız, hareketleriniz, bütün bunların girdiği bir denklemin sonucunda bir frekans çıkıyor. Ve bu frekans sizin o anki yaşayacağınız realiteyi dikte ediyor. Yani bu nasıl anlatalım? Bütün bu bahsettiğim bu denklemden çıkan frekans değeri o anki durmadan değişim halindeyiz, değil mi? Yani her an değişiyoruz aslında. Ve ona tekabül eden bir frekans yayıyoruz etrafımıza. Ve bu hayatımız da aslında bu frekansın bize geri yansıması oluyor. Peki frekansımızı arttırmak neden önemli? Bunu anlamak için ilk önce yüksek frekansın neyi temsil ettiğini bilmemiz lazım. O da duygularımız üzerinden, hislerimiz üzerinden hareket edersek yüksek frekans her zaman pozitif duygular olur. Sevgi, aşk, huzur, şükran, bu tarz daha pozitif, hani insanın kendini rahat ve zinde ve stressiz hissettiği bütün duygular aslında yüksek frekanslı duygulardır. Ve bunun birçok birçok farklı oktavdaki tezahürleri var. Hem o anki modunuz da frekansınıza etki eden bir şey, hem de küçüklüğünüzden beri mesela içinizde kalan veya hiç çok yapmak istediğiniz veya yapamadığınıza düşündüğünüz inançların da doğurduğu çok derin bir huzursuzluk da vibrasyonunuza, frekansınıza etki edebilir. Yani bunların hepsinin karışımı oluyor genellikle. O yüzden o insanlar genellikle o anlık hissiyatlarını, o anlık modunu, o anlık enerji seviyesini bir frekansa bağladığı için genellikle mutluluğu hep dışarıda arıyorlar. Neden? Çünkü atıyorum yemek yiyince insan kendini birden güzel hissetmeye başlıyor. Güzel bir müzik dinleyince insan tekrar güzel bir moda girebiliyor. Ama tabii bunlar genellikle ne oluyor? Geçici oluyor.
Bütün toplumumuz da zaten insanları bu geçici çözümlere yöneltmek üzerine kurulu. İşte kapitalizm devam etsin. Aa bak burada bir yeni bir ürünümüz çıktı. Bunu kullanırsanız bu kadar bu kadar iyi bir şey olacak. Arkadaşlar gerçek huzur, gerçek mutluluk her zaman söylediğimiz gibi ve hiçbir zaman söylemekten sıkılmayacağımız gibi içimizden geliyor. Vicdan rahatlığı, huzur, mutluluk, insanın tutkularının peşinden gidebilecek cesareti olması ve ah keşke bunu yapsaydım, bunu niye hiçbir zaman yapamadım gibi hüzün veya kendine darıldığı şeylerin olmaması, kötü alışkanlıklarını kontrol edebilmeye başlaması, kendini zayıf görmemesi, bunların hepsi etki ediyor vibrasyonumuza. Şimdi bu kısımdan çıkarabileceğimiz ana fikir de şu: dışımızdaki unsurlar tabii ki anlık veya geçici olarak bizim frekansımızı yükseltebilse de gerçek frekans yükseltmesi içeriden gelen bir şey. Bu yüzden her zaman içimize dönüp bu olayı kendi bilinçaltımızda ve kendimizi tanıyarak temizlememiz ve yüceltmemiz gerekir. Peki frekansımızı yükseltmek neden bu kadar önemli? Şöyle anlatalım. Bir insanın herhangi bir andaki seçenekleri demeyelim de başına geleceklerini nasıl filtrelediği genellikle modunun, genellikle değil her zaman o anki enerji seviyesinin üzerinden dikte edilir. Hakikaten dikte edilir arkadaşlar. Bu da ne demek istiyorum? Modunuz yüksekken başınıza gelecek olan veya gelebilecek olan herhangi bir şeyi çok daha pozitif bir şekilde, çok daha yetenekli, becerikli bir şekilde ele alabilirsiniz. Kendinizi öyle görürsünüz çünkü. Yani atıyorum bir iş planı yapıyorsunuz veya bir plan, bir proje geliştiriyorsunuz ve modunuz yüksekse o projeyi planlarken veya aklınıza gelebilecek olasılıkları çok üstesinden çok rahat gelebileceğinizi düşünürsünüz. Ya orada bilmem ne yapmam mı? Yaparız canım, ne olacak? Bak ona bilmem ne yaparım, bilmem ne şunu yaparım, hallederiz. Hallederiz. Yapmanız gereken şeyler aslında sizi o kadar da rahatsız etmez. Çok kolaylıkla yapılabilecek şeyler olur. Birisi size enerjisi düşük bir şekilde laf atarsa asla özel, kişisel olarak algılamazsınız. Yani gülüp geçersiniz. Modunuz yüksekken, enerjiniz yüksekken hayata pembe gözlerle bakıyorsunuzdur. Çoğu insan bunu bir saflık olaraktan görse de aslında biz biliyoruz ki gerçekliğimizi kendimiz yaratıyoruz. Nasıl yaratıyoruz? Düşüncelerimiz, duygularımız ve hissiyatlarımız üzerinden yaratıyoruz. O yüzden bu en yüksek enerji, bu modunuzu devam ettirebilirseniz hakikaten bunun geri yansımasını hayatınızda mutlaka göreceksiniz. Yani bu yüzden çok önemli frekansımızı yükseltmek. Frekansımızı yükselttiğimiz zaman bütün düşüncelerimiz, hissiyatlarımız otomatik olarak En pozitif, en yüksek vibrasyonlu oktavlara çıkıyor. Böyle olduğu zaman gerçekliğimizi kendimiz yarattığımız için düşük frekanslı olaylar, durumlar, kişiler, hastalıklar, pislikler, maddesel olarak da bunların hepsi sizin enerji alanınıza yaklaşamıyor arkadaşlar. Yani bu büyü falan değil. Bu gerçekliğin yapılışı, yani gerçeklik böyle çalışıyor. Sizin frekansınız üzerinden kendinize bir gerçeklik çekiyorsunuz. Bunun hep paralel evrenlerin hepsinin bir kendi gerçekliği var. Paralel evren dediğimiz şey aslında zaten aynı anda bulunan bir bilginin farklı bakış açılarından algılanmasıdır arkadaşlar. Zaman diye bir şey yok. Yani zaman diye bir şey yok. Paralel saniyenin 10 üzeri 53 defa paralel evrenden paralel evrene geçiyoruz. Nasıl geçiyoruz? Her saniyenin 10 üzeri 53 defa değişen frekansımızın tekabül ettiği evrenlere geçiyoruz arkadaşlar. Ve bu değişimler çok ufak gerçekleştiği için sanki farklı bir evrene geçmiş gibi durmuyoruz. Ama aslında değişen şey biziz. Değişim evrende tek değişmeyen şeydir. Her yerde, her zaman, her an her şey değişir. Bu evrensel kurallardan, kanunlardan bir tanesidir. Bunun farkında olaraktan inançlarımızı, doğrularımızı, hissiyatlarımızı bizim frekansımızı yükseltecek derecede değiştirdiğimiz zaman ve bu bakış açılarını tutabildiğimiz zaman zihnimizde ve içimizde hakikaten o bakış açılarının gerçek olduğu evrenlere geçiyoruz arkadaşlar. Yani frekansımızı yükseltmek birey için maksimum, yani en iyi olasılıkların gerçekleştiği olayları kendisine çekmesi. Ayrıyetten hayat kendini tanıyaraktan hayatta aslında hiçbir şeyi, hayatta aslında her şeyi başarabileceğinin farkına varması üzerinden karşısına çıkan bütün fırsatların hep daha iyiye gitmesi anlamına da geliyor aynı zamanda. Bunun yanı sıra frekansınız yüksekken kendi enerji alanınız, merkabanız çok daha güçlü oluyor. Güçlü olduğu zaman ne oluyor? Vücudunuzda virüsler gibi negatif unsurlar üreyememeye başlıyor. Vücudunuz toksin birikimlerini çok daha kolay bir şekilde temizleyebiliyor. Yani bilincimiz her zaman vücudumuzun ve sağlığımızın üzerindeki en büyük etkidir derim. Bunun da en büyük, yani bunu nasıl gerçekleştirdiği zaten frekansımız üzerinden oluyor. Frekansınız yüksekken vücudunuzun ne kadar daha sağlıklı ve toksinlerle daha kolay bir şekilde başa çıkabildiğini göz önünde bulundurduğumuzda aynı zamanda Enerjiniz düşükken, bilincinizde kötü fikirlere, kötü konulara kafayı taktığınız zaman da zaten enerjiniz düşüyor ve hastalanmaya kesinlikle daha çok meyilli oluyorsunuz. Bunu 10 sene önce anlatsaydık insanlar komik komik bakardı yüzüme tabii ama şu anda artık herkes bir nebze bu konunun gerçekliğini kavramış durumda. O yüzden çok güzel zamanlar içerisindeyiz. Peki frekansımızı nasıl arttırabiliriz? Aslında artık o kadar çok bilgi verdim ki bunu kendiniz cevaplayabilirsiniz. Yani mantıken en basitinden şu an gerçeklik nedir? Gerçeklik kendi bakış açımız. Gerçeklik, gerçeklikle olan düşüncelerimiz ve inançlarımız üzerinden yaşadığımız geri bir yansıma aslında. O zaman bu noktada frekansımızı yükseltmek için frekansımızı ilk önce düşüren negatif olayları bir kere bir egale etmemiz gerekiyor. Bir hayatımızdan çıkarmamız gerekiyor. Yani en basit örnek o zaman hayatımızdan negatif insanları çıkarmak olmalı. Veya negatif unsurları çıkarmak olmalı. Bu ne olabilir? Negatif insanlar, sizi hep kötü hissettiren, genellikle değerinizi görmeyen insanları hayatınızda tutmamak. Bir, sevmediğiniz bir işte çalışmak zorunda kalmak arkadaşlar. Sevmediğimiz bir işte çalışmak zorunda kalmak sanki sevdiğimiz bir iş bulmak imkansızmış veya ekonomi o kadar kötüymüş ki başka bir iş, o işten ayrılırsak başka bir iş asla bulamazmışız gibi edindiğimiz bazı inançların doğrultusunda, inançlar yüzünden ortaya çıkan bir durum. Bir insan istemediği, sevmediği bir ortamda kalmaya zorlanabiliyor. Özellikle günümüzün toplumları maalesef zaten insanları bu şekilde robotlaştırma üzerine kurulu. Ama gerçekte inançlarımız, gerçekliği belirleyen şey inançlarımız. Siz eğer herhangi bir insan sevdiği şey ne olursa olsun bunun üzerinden para kazanabileceğini inanırsa o zaman ileride mutlaka para kazanır. Ne kadar inandığıyla alakalı. Yarın bile bir tesadüf çıkar, bir telefon gelir ve böyle bir iş fırsatı önünüze çıkabilir. Çekim yasası böyle işliyor arkadaşlar. Eğer bunu yapacağınıza inanmıyorsanız, yani yok orada da bulamam, burada bulamam, böyle bir dünyada yaşamıyoruz tarzı düşüncelerle hayatınıza devam ederseniz o zaman tabii ki böyle bir fırsatın çıkması çok daha zorlaşacaktır. Çünkü frekansınız kendinize çekmek istediğiniz olayla örtüşmüyordur. Çekim yasası her zaman çalışıyor arkadaşlar. Ama istediklerimizi hayatımıza çekebilmek için ilk önce o istediklerimizin gerçek olabileceğine inanmak zorundayız. İnanmazsak o frekansa ulaşamayız. Ulaşamazsak o frekansı hayatımıza çekemeyiz. O frekansın gerçek olduğu paralel evrenlere giremeyiz. Basit bir örnek daha mesela. Evde oturduğunuz evde bir tane bir tık bir ses duyuyorsunuz ve bu sizi çok rahatsız ediyor. Çok basit bir örnek.
Rahatsız ediyor ama tam olarak hemencecik sesin nereden geldiğini bulamadığınız için kalkıp da uğraşmak da istemiyorsunuz. Ve her zaman sizi rahatsız eden bir şey değil. Sonra geçiyor ses. Ama durup dururken çalışırken birden ses çıkıyor ve sizi rahatsız etmeye devam ediyor. Arkadaşlar bunu gidip de kökünden halletmediğiniz sürece o sese karşı olan negatif duygularınız sizin frekansınızı düşürecektir. Ama tabii bu yine en nihayetinde o sese olan filtrelemeniz üzerinden gerçekleşen bir şey. Ne demek? O sesten hoşlanıyorsanız frekansınızı yükseltir. Ama hoşlanmıyorsanız yani orada o durmadan arada size o ses devam edecek ve sizi rahatsız etmeye devam edecektir. Bunu her şeye uyarlayabilirsiniz. Her şeye. Tabii şimdiye kadar verdiğimiz örnekler birazcık daha yüzeysel örneklerdi. Birazcık daha derine inmemiz gerekirse arkadaşlar, bizim hayatımızda nasıl hayatımız, düşüncelerimiz, inançlarımız, alışkanlıklarımız üzerinden bize bir geri yansıma oluyorsa eğer, hayatımızdaki başımıza gelen bütün negatif unsurlar da aslında bizim düşüncelerimiz ve inançlarımız üzerinden gerçekleşiyor. Bu duruma böyle baktığımız zaman aslında tabii ki yine nereye geliyoruz? Travmalara geliyoruz. Bütün çocukluğumuzda ebeveynlerimizi kopyalaraktan edindiğimiz alışkanlıklar veya inançlar. Bunların hepsi mutlaka her zaman doğru değil. Ve bu inançların her zaman döngüler içerisinde hayatımıza tekrar geri etki edişlerine maruz kalıyoruz. Ben niye hep aynı türde insanları çekiyorum? Niye bu hep bana oluyor gibi sorular genellikle orada daha tam ışık tutulmamış, bilinçaltında düğüm bir şeklinde kalmış bir problemin size durmadan dürtüklemesidir arkadaşlar. Döngüler içerisinde tekrar tekrar bu unsuru yaşarsınız. Ta ki o sorunun kaynağını gölge işçiliğiyle, yani sorgulayarak, ben niye böyle hissediyorum? Ben şu anda beni bu kadar kötü hissettiren şey nedir? Gibi sorularla ışık tutarsınız. Bu travmanın, illa travma olmak da zorunda değil, yanlış bir inanç. Yani sizin için doğru olmayan bir inanç. Trafik her zaman kötüdür mesela. Veya eyvah hava bugün yağmur var, kesin trafik olur gibi mesela. Çok daha yüzeysel örnekler verdim tabii ama ileride daha derinlere ineriz. Ama arkadaşlar ona önemli olan insanın kendini tanıması. Niye içinize dönün niye diyoruz her zaman? Çünkü hayatımız boyunca daha dünyada neler oluyor, ne bitiyor, biz kimiz, neyiz hiçbir şey bilmiyorken toplumun ve hiyerarşinin bize dikte ettiği bir sürü yalan dolan bilgi, davranış biçimleri ve buna benzer bir sürü yalan dolan şeylerle doldu bizim bilinçaltımız. Önemli olan bunları bulup temizlemek. Kolay bir şey değil.
Hemen olan da bir şey değil. Ama hayatınızda sizin önünüzü en çok açacak olan şey budur arkadaşlar. Geriye dönüp size negatif duygular hissettiren ne varsa bilinçaltınızda bunları açığa çıkarmak, bunlara ışık tutmak ve bunları çözümlemek. Bunları çözümlediğiniz zaman hayatta ben onu yapamam, şunu yapamam gibi bahaneler uydurmamaya başlayacaksınız. Daha çok her şeyi becerebildiğinizi, eğer ki birazcık efor sarf edip bazı şeyleri becerebildiğinizi gördüğünüz, aslında her şeyi becerebilirsiniz de o sadece kafada biten bir unsur. Ben onunla uğraşmak... Yani kimse sizi yapmak istemediğiniz şeyi yapmaya zorlamıyor arkadaşlar. Önemli olan insanın hoşlandığı şeyleri farkına varması ki aynı zamanda bilinçaltı madenciliği, bilinçaltımıza geri dönüp kendimizi keşfetmenin en büyük hazinelerinden bir tanesi de tutkumuzu keşfetmek veya hoşumuza giden, bizi heyecanlandıran şeylerin ne olduğunu keşfetmek. Sizin hayatınızda vibrasyonunuzu, frekansınızı en çok yükseltecek olan unsur sizi heyecanlandıran şeylerin peşinden gitmek olacaktır arkadaşlar. Hayatınızın, zamanınızın çoğunu sizi hoşunuza giden, yaptığınız şeyi yapmanın kendi ödülü olduğu uğraşları keşfetmek, bunları bulmak ve bunların üzerine yoğunlaşmak olacaktır arkadaşlar. Çünkü bunların geri dönüşü her zaman kendisinin içinde, o uğraşın içinde gizlidir zaten. Bu tutkunuzu, bu hoşlandığınız şeyleri keşfetmezseniz başkalarının size aslında bunu yapman lazım, sen böyle adam olacaksan veya bir işe yarayacaksan şunları şunları yap, git para kazan. Başkalarının dünya görüşleri içerisinde kendinizi kaybedersiniz. Şimdi 3 tane örnek verdik. Aslında daha, tabii biraz daha düşünürsek örnek çok ama bunları da sizin kendinizin keşfetmesi gerekiyor daha çok. Çünkü herkesin kendi hayatında, bir bireyin kendi hayatındaki yaşadığı negatifliklerin kaynakları bireye özel şeyler oluyor genellikle. Ama tabii çoğumuzun yine yaşadığı negatif kaynaklı veya frekansımızı düşüren şeylerden bir tanesi de hep negatif olaylarla baş başa kalmak. Yani negatif şeylere maruz kalmak diyelim. Yani bunu aklımıza ilk gelen örnek tabii ki haberler oluyor. Yani özellikle zaten şimdi anlamış olmanız lazım ki haberlerde niye her zaman negatif haberler, işte bilmem kaç kişi bir yerde vefat etti, işte bu kadar kişi bundan öldü falan. Hep negatif şeylerle insanları sarsmak istiyorlar ki aslında hani siz onu sadece bilseniz bile sizin frekansınıza, sizin denkleminize etki eden şeyler bunlar. O yüzden sadece maruz kalmak bile enerjinizi düşürebiliyor. Peki bundan çıkaracağımız ana fikir ne oluyor o zaman? Negatif insanlardan, negatif kaynaklı olaylardan uzak durmak.
Bazı insanların mesela inançları var. Ben bunları görmem lazım, bunları bilmem lazım. Bunları bilmezsem sanki bu negatif durumları yaşayan insanlara saygısızlık yapmış oluyorum gibi bir inanca sahip bazı insanlar mesela, örnek veriyorum. Bu mesela bu tamam bütünüyle yanlış bir durum. Türk milleti, özellikle Türk milleti hüzünlü bir millet arkadaşlar. Kederli bir millet. Bayılıyoruz acımızı ifade etmeye. Yani bütün müzik, Türk müziğine bir baktığınız zaman en ağır tema melankoli. Melankoli ve melankoli. O kadar alışmışız ki melankoliye. O kadar enerjimiz bir millet, bir kültür olarak bu melankoli ve bu negatiflikten o kadar çok etkileniyor ki yüksek enerjili, eğlenceli şeylere artık alerji duyabiliyor insanlar. Sevmiyor, yani kaldıramıyor. Enerjilerin, enerji oktavlarının birbirlerini itmesi de aslında bununla beraber hani pozitif insanlar pozitif şeyleri çekerler. Negatif insanlar da negatif şeyleri çekerler. Frekans açısından baktığımız zaman hepsi, her şey mantıken yerine oturmaya başlıyor. O yüzden bu keder kafasından çıkın arkadaşlar. Bu hüzün, bunlar tabii ki hani pozitifin değerini anlamak için bazen lazım olaylar olabilir ama bunlara takılmamak gerekiyor. Pozitif, yani insan kafasında inanırsa, kendi yanlış inançlarını düzeltirse, her şeyi becerebildiği, her şeyin üstesinden gelebildiğinin farkına varırsa, bu herkes için geçerli arkadaşlar. Vibrasyonumuz, frekansımızı yükseltmek hayatımızı gerçekten bir ütopyaya değiştirebiliyor. Yapabiliyor. Hasta olmamaya başlıyor insan. Çünkü bakış açısı, her şey burada başlıyor. Düşüncelerle başlıyor. Yani düşünce farkındalığının önemi de o zaten. Ama işte frekansımızı yükseltmenin bu size anlattığım kavramlar üzerinden bin bir yolu var. Yani özet geçmek gerekirse nelerden bahsettik? Vücudumuzun ve bütün varlıkların, her şeyin aslında birer frekans, bir enerji, bir dalga olduğundan bahsettik. Madde aslında sıkışmış ışık olduğundan bahsettik. Bütün gerçekliğimizi tabii ki her zamanki gibi bütün gerçekliğimizi kendimiz yarattığımızın altını her şekilde çiziyoruz. Sadece bu kuralın farkına vardığınız sürece hayatınızda her şeyi sizi nasıl etkilediğini anlayabilirsiniz ve nasıl pozitife dönüştürebileceğinizi de düşünerek bulabilirsiniz. Buna ek olarak frekansımızı nasıl yükseltebileceğimiz konusunda birkaç tane örnek verdim. Aslında örnek çok ama bu verdiğim örneklerin altında yatan unsur ve ana fikirleri üzerinden kendi hayatınıza, kendinize özel bir şekilde bunları uyarlayabilirsiniz. Bu örneklere ek olarak tabii ki garanti bir şekilde frekansınızı yükseltebilecek ne var? Meditasyon. Meditasyon niye? Çünkü düşünce farkındalığını, düşüncelerinizi kontrol etmenize yardımcı olan bir şey meditasyon. İbadet değil.
Sadece bir kasınızı geliştirip onu daha kolay, daha rahatlıkla kolay kontrol edebilmenizi sağlayan bir çalışma, bir egzersiz aslında. Ve neden bu kadar önemli? Çünkü düşüncelerimiz bütün gerçekliğimizi yani en çok kullandığımız şey ki aslında hislerimiz üzerinden de gerçekliğimizi yaratabiliriz. Ama tabii toplumun ve kültürün bize baskıyla uyarladığı şey, düşün kardeşim, hep burada yaşıyoruz, hep kafamızda yaşıyoruz. Hiç buraya inemiyoruz. Hiç buraya inemiyoruz. İnenler var tabii, onları kutluyorum. Ama düşünceler çok önemli. Düşüncelerinizi kontrol edebilirseniz hakikaten hayatınızda çok derinden pozitif etkiler göreceksiniz ve frekansınızı kesinlikle arttırmış olacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Titriyorum galiba.